Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Benim bugünkü videonun içerisinde keyfim çok yerinde değil yaşanan olaylardan dolayı, fakat enerjim gayet yerinde ama videonun içerisinde eğlence dakikalar olacak. İşte güleceğiz, şakacağız diyemiyorum maalesef ki videonun içerisinde de öyle bir şey olmayacak. Biliyorsunuz ki son günlerde bayağı dünyayı sarsan Filistin-İsrail olayları yaşanıyor. Bilmeyen arkadaşlar için bu olaylar nasıl patlak verdi derseniz, ya bir gün uyandık ve bu şekilde mi oldu? İşgal altındaki Doğu Kudüs'te bir mahallenin içerisinde altı tane İsrailli aile yaşıyor ve İsrail devleti bu ailelerin, Filistinli ailelerin oradan çıkartılmasını istiyor ve bu konuda zorlanıyorlar. Sonrasında Filistin halkı da tabii ki de protesto etmek amaçlı ayaklanıyor. Sonrasında Filistin'in bu ayaklanmasına karşı İsrail devleti bayağı silahlarla, topla, tüfekle zor kullanarak, orantısız güç kullanarak müdahale ediyorlar. İsrail şu anda Filistin halkına karşı suçlu, suçsuz, çocuk, kadın, masum vesaire demeden her şekilde zulmediyor ve bu zulmü anlamak için de gerçekten herhangi bir dine mensup olmanıza gerek yok. Yani Müslüman da olabilirsiniz, Hristiyan da olabilirsiniz, Yahudi de olabilirsiniz. Sadece bu zulmü anlamak için ve tepki vermek için insan olmanız gerekir. Eğer insan değilseniz hangi dine mensup olduğunuzun bir önemi yok. Şu anda kadınlar, çocuklar, masum insanlar zorlanıyorlar. Zaten sizler de o fotoğrafları, zulmün fotoğraflarını görmüşsünüzdür. iki bin on dokuz yılında Londra'da bir reklam panosuna yapıştırılan yazı, fenomenlerin de paylaştığı bir yazı ve diyor ki İsrail yeniden çocukları öldürmeye başladı. Sizlere keyifli hafta sonları. Yani yıllardır süregelen bir şey olduğunu bu görselden anlayabilirsiniz. Filistin halkının şu anda yaşadıkları gerçekten ciğer parçalayan, iç parçalayan ve inanılmaz üzücü durumlar. Fakat bizim halkımızın bir kısmının da şu anda pandeminin göbeğindeyken, yani dünya sıralamasındayken ve tam kapanmada bir şeyler yapmaya, mekanları, esnafı açmaya çalışırken sokaklara dökülüp protesto etmelerine de çok sıcak baktığımı söyleyemeyeceğim. Filistin halkının zulmü için tabii ki de tepki verilmesi gerekiyor. Ama tam kapanmanın içerisindeyken esnaflar şu tam kapanma bitsin de kepenkleri açalım, eve ekmek getirelim derken, yani çoluğuna çocuğuna yemek yedirmeye çalışırken Filistin halkı için ayaklandılar ve Filistin halkı için ayaklanırken bu masum insanları evine ekmek götürmek için bekleyen insanları da ezmeyin. Şu anda Filistin halkının yaşadığı bu zulmü protesto etmek için İsrail elçiliklerinin önüne gidip bir takım protestolar vesaire gerçekleştiriyor on binlerce insan ve aşağılarda yorumlar yazıldığı zaman videolarda şöyle savunmalar yapılıyor. Ya sen koronayı mı takıyorsun, insanların kafasına bombalar patlıyor, silahlar patlıyor. Okey, zaten biz bir şey demiyoruz ama sen de evinde kal. Ya bu şekilde senin yapmış olduğun protestoda orada insanlar kurtulmuyor. Sen oradaki İsrail Büyükelçiliğini de yaksan, aleve de versen, hepsini öldürsen de bu olaylar bitmeyecek. O yüzden de evinde kal. Yani pandeminin bitmesini bekle protesto edeceksen de. Orada insanlar ölüyor. Biz şurada İsrail Büyükelçisi'nin önünde iki slogan atmışız. Korona olmuşuz çok mu ya falan diyenler var. Gerçekten evine ekmek götüremeyen esnaf var yani.
Dükkanı kapalı aylardır, yıllardır açlıktan ölecek. Sen orada sadece İsrail'e bir iki küfür et diye. Yani bunu da yapmamamız gerekiyor bence. Özgür Demirtaş Twitter hesabı üzerinden gerçekten oldukça haklı bir tweet paylaştı ve dedi ki İsrail'i kınamak şu anda yetmez. Tabii ki de Özgür Demirtaş'ın söylemiş olduğu bu cümle tepki vermeyin anlamına gelmiyor. kırk yıldır bir işe yaramadı, şu anda bir işe yaramayacak diyor. Aynı zamanda bir miting, bir toplanma herhangi bir şekilde işe yaramıyor. Çözüm tamamen ekonomik güç. Sıfır nokta yedi trilyon dolarlık ekonomini yedi trilyon yap, o zaman gerçekten işler çözülür diyor. Aynı zamanda Özgür Demirtaş'ın tweetinin devamı olan şu anda kınamak vicdan yıkamasıdır lafına da fazlasıyla katılıyorum. Evet, bu videonun içerisinde fenomenlerin vermiş olduğu tepkilere bakacağız. Ben zaten fenomenler arasında bu paylaşımlarını samimi bulduğum kişileri aldım. Diğer türlü işte İsrail olaylarına çok üzülüyoruz, Filistin halkı için ağlıyoruz, zırlıyoruz diyenler otuz iki saniye sonra maske reklamı yapıp yukarı kaydır falan istiyorlar. O yüzden de samimiyetlerine inanmıyorum. Bunu paylaşan insanlarda o paylaşma zorunluluğu var. Çünkü eğer onu paylaşmazsa olaylardan uzak kalmış hissediyor ve bu sefer D M kutusuna gelen mesajların altında eziliyor. Sen niye paylaşmadın, niye destek olmuyorsun? Bunu yaşamamak adına sadece bir gösteriş için ya da zorunlu olduğunu hissettiği için bir paylaşım yapıyor. Samimiyetsiz. İsrail-Filistin olayları ile ilgili Filistin halkını savunan ve bu olaylara tepki gösteren samimi bulduğum fenomenlerin arasında Enes var. Enes az önce söylediğim paylaşımı yaptı. Yani Israel's killing children again, enjoy your weekend. Yani iki bin on dokuz yılında Londra'daki bu panoyu paylaştı. Yine bu olaylara tepki gösteren diğer bir fenomen ise reynmen. Reynmen olayın ilk yaşandığı günden bu yana kadar onlarca paylaşım yaptı. Fakat şu anda sizin ekranda gördüğünüz paylaşım ayağa kalkmak için, bu zulme ayağa kalkmak için bir Müslüman olmanıza gerek yok, insan olsanız yeter paylaşımı yaptı. Ardından da oradaki yaşanan olaylara dair videoları storiesine ekledi. Bu son yaşanan üzücü olaylarla ilgili paylaşım yapan diğer bir fenomen ise Danla Bilic. Danla Bilic de yine storiesinde zulmün dini olmaz, vicdanın dini olmaz, Müslüman olduğu için, sadece Müslüman olduğu için öldürülen bir halk var, eşitlikse herkese eşitlik diyor. Gerçekten de çok güzel bir paylaşım, çok güzel bir yazı. Zaten birçok fenomen de bu yazıyı paylaştı. Paylaşım yapan diğer bir fenomen ise Başak Karahan. Başak da Instagram storiesinden İsrail'e direnen Filistin halkının yanındayım şeklinde tepki gösterdiği bir story paylaştı. Benim aralarından seçtiğim ve son olarak bu olaylara tepki gösteren diğer bir fenomen ise Cemalcan Canseven. Cemal de Instagram storiesinden İsrail teröristtir dedi ve Danla'nın paylaştığı tweet yazısının aynısını paylaştı. Arkadaşlar olaylar gerçekten fazlasıyla üzücü. Evet, Instagram'da, sosyal medyalarımızda bu olaya tepki göstermemiz gerekiyor, ayaklanmamız gerekiyor. Sessiz kalmak, sağır dilsiz olmak çok daha kötü. Fakat bizim paylaşımlarımızla yıllardır orada süren bu savaşın biteceğine ben inanmıyorum. Daha üst perden bir şeylerin olması gerekiyor. Umarım da en kısa zamanda bu olaylar çözülür. Bugünlük benden bu kadar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay efendim. Öpüldünüz.